Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, video çekmeyi göstereceğim. E, hemen programımızı göstereyim size. Google'a girelim arkadaşlar. Google Camtasia Studio sekiz yazın ve kendi sitesinden TechSmith adlı siteden indirin. Burada indirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şuradan free trial. İşte buradan girersiniz e-mailinizi, indirsiniz arkadaşlar. otuz gün diyor ama ben onu göstereceğim size. Ee, otuz gün dediği için deneme sürümü oluyor ama e, aslında sınırsız kayıt yapabilirsiniz otuz gün boyunca ve tüm özelliklerini kullanabilirsiniz. Hemen arkadaşlar e, programımıza girelim. Bir de arkadaşlar şimdi ben nasıl video çektiğimi göstereceğim. Yani video nasıl çekilir? Konumuz bu. Video nasıl render atılır? E, kalitesi ayarlanır. Onları göstereceğim. Hemen açılsın. Tamam. Açılırsa. Evet arkadaşlar, açıldı. Ee, şimdi böyle bir yer çıktı. Buradan record the screen deyin. Ondan sonra şuraya gelelim. Şimdi arkadaşlar ben videoda olduğum için aynı programda şuralarda bir yerde start olması gerek. Start, stop falan veya screen record falan olması gerek. Onlara tıklayın arkadaşlar. Otomatik olarak e, mikrofonunuzu takın. Sesiniz gelecektir. Ee, hemen şimdi mesela benim bir tane çektiğim videoyu alalım. Ee, arkadaşlar bir de kayıt etmeyi de göstereceğim. Çünkü kayıt etmek bayağı bir zor. Mesela ne? Benim koymadığım şu anlık yok. Yani şu anlık yok. Ama hemen ben göstereyim mesela. Buna mesela bir bakalım buna.
Hmm, şey.
Hepinize merhaba.
Evet. Ee, arkadaşlar böyle bir yer çıktı açtığınızda, video çektiğinizde tabii kaydettiğinizde. Şöyle e, tam ekran yapın. Tabii size olmayacaktır. Arkadaşlar videonun üstünde bakın şöyle bir yer var. Editing Dimensions diye. Onu tıklayın, buradan e, YouTube'ya atacaksanız Bread for YouTube yedi yüz yirmi p H D var. Ya da daha iyi benim bilgisayarım derseniz bin seksen p H D var. Buna da tıklayabilirsiniz. Ama böyle çekiyorum. Tamam. Arkadaşlar şimdi başına ve sonuna nasıl e, video falan koyacağımızı göstereceğim. Intro mesela. E, arkadaşlar şimdi böyle bir yer geldiğinde videonun uzunluğuna bağlı tabi bu uzunluk. Şöyle azıcık çekersiniz. Yani import media. Masa üstünde mesela videonuz. Evet. Hemen. Ama masa üstünde değil. Belgelerden Camtasia Studio. Hmm. Şimdi mesela şununla şunu birleştirelim. Duyuruyla birleştirelim diyelim. Bu, buna bayağı bir fark kattı. Böyle olduğunda arkadaşlar bunu sona yapıştırın. Bunu da böyle çekin çekin çekin. Şuraya gelsin. Ya da sadece buradan böyle istiyorum derseniz. Bunu da sadece şöyle koyarsınız. Bu da gelir. Arkadaşlar buraya koyarsanız bu video gözükmez. O yüzden buraya koyacaksınız. Tam şunun başına birlikteyken.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru yapmak istiyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
sekiz Aralık'ta başlıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Gördüğünüz gibi e, bu başladığında bittiğinde de o bitti. E, şimdi Transitions diye bir yer var. Bu pek lazım olmayabilir size. Checkerboard diye bir şey var arkadaşlar. Veya herhangi birini seçin. Böyle açma kapama şimdi anlayacaksınız zaten. Ben checkerboard'ı mesela seçtim. Bunu tutun çekin arkadaşlar. Şurada turuncu olan yer var. Buna koyun. Hatta şu videomuzu da büyütelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şimdi izleyelim bakalım arkadaşlar nasıl olmuş.
Bugün sizlerle bir duyuru yapmak istiyorum.
sekiz
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oldu. Ee, açılış ve kapanış için güzel olabilir. Ee, hemen başka işte buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, audio şimdi mesela sesiniz çok mu az geliyor? Ee, buradan bu videonun sesini çok fazla yapmak için bunları şuradan tutun çekin arkadaşlar. Ama abartmayın. Ee, arkadaşlarınızın yani kulağı sağır olabilir. O yüzden bunlara hiç bulaşmayın bence. Ya tabi az geliyorsa böyle küçük küçük çıkartıp deneyebilirsiniz. Ee, bunu heh, arkadaşlar bunu göstereyim. Mesela bir video çektiniz. Hatta şöyle azıcık başlattık arkadaşlar.
Hepinize merhaba
Ondan sonra yirmi sekiz abone dediğim için ben böyle getirip şuradan da çekip şöyle yirmi sekiz aboneyi gösterebilirim.
arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru yapmak istiyorum.
Bu zamana kadar yeter. Şimdi ya yeter dediğim bu zamandan sonra, saniyeden sonra şunu tıkladığınızda full ekran olsun. Devam. Ondan sonra şuradan da yapsak. Ben size bayağı benim taktikleri veriyorum yani. Tamam, şöyle küçük yaptık.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu
Ee, şimdi mesela buradan da e, şöyle otuz gün olduğunu gösterelim.
sizlerle
Tamam. Ondan sonra fullleyelim işte. Tamam. Şimdi bakalım nasıl olmuş videomuz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru yapmak istiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oldu. Bunları nasıl kaldıracağım derseniz şurada double click to edit var. Şuradan üstüne gelince buna sağ tıklayın. Delete deyin. Sağ tıklayın, delete. Sağ tıkla, delete. Hepsini böyle yapa yapa kaldırabilirsiniz. Şimdi bakalım kalkmış mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru
Evet, kalkmış arkadaşlar. Ee, Cloud, bunu hemen onu da göstereyim. Mesela bunu alın arkadaşlar. Tutun, çekin, buraya atın. Ya da iki tane tıklayın arkadaşlar bunun üstüne. Ee, şuraya yazın mesela beş like devamı yazın. Mesela işte burada e, şeyi ayarlayabilirsiniz.
Tamam, yazdık mesela. Yuvarlağı seçtim ben, siz böyle istediğinizi seçebilirsiniz. Ee, şimdi tamam, bunu şu ortaya geldi. Bu mesela en köşede olsun istiyoruz. Şuraya koyalım. Küçültelim. Tamam. Şimdi şuradan da bu video bitesene kadar olsun diyelim diyoruz. Hemen başlatalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru yapmak
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, kapandı. Library e, böyle animasyon falan işte. Böyle e, bunlardan yararlanabilirsiniz belki. Ama o belki yararlanamazsınız çünkü bunları yapmak zor. E, bunlardan yararlanmak. Klip bin zaten burası. E, video şarkı eklemeyi göstereyim arkadaşlar. E, import media deyin. Tabi sizin şarkınız neredeyse. E, hemen buradan mesela şunu seçtik. Arkadaşlar tabi şarkınızın net duyulmasını istiyorsanız, sadece şarkı ol- olmasını istiyorsanız e, şöyle yapın. E, şimdi nerede orası? Audio'dan bu bizim sesimizi kısalım. Bu şarkı gelsin sadece ses olarak. Deneyelim. Evet, oldu arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ee, böyle yapabilirsiniz. Şimdi e, başka bir mesela resim eklemeye göstereyim arkadaşlar. Bir resim. Şunu al mesela, ne olduğunu bilmiyorum. Ha, ekle işte buraya. Ee, ekledik. Ekledik derken hemen şöyle yaptık. Resmin boyutunu ayarlayalım. Şöyle yapıp mesela buraya kendi kafanızı koyabilirsiniz. Webcam'le buraya yapıştırıp arkadaşlar webcam import media deyip e, tutup buraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de yapabilirsiniz webcam'e. Hemen baştan alalım bakalım olmuş mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ee,
Evet arkadaşlar, oldu gördüğünüz gibi. Ee, şimdi başka neler var? Ha, aynen. Başka şunlar var arkadaşlar. Bunları şimdi silip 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 şöyle yapabiliriz. Arkadaşlar mesela siz bu videoyu beğenmediniz bir tarafını. Ee, siz getirip şöyle mesela e, şu kırmızıyı tutun arkadaşlar. Çekin çekin çekin. Mesela siz buradan kesmek istiyorsunuz. Bunu azıcık ileri getirin. Şu yeşil şöyle mesela. Mesela bu taraf ve bu taraf gitsin istiyorsunuz. Yani şuradan makas var. Split. Ona tıklayın. Ee, şimdi şu taraf gitti arkadaşlar. Bu taraf gitti. Ee, bunu getirip yine buraya atıp ee, oldu ya, aynen oldu arkadaşlar. Şöyle başlarını silelim. Ha, bir de şunu da göstereyim. Buna lan. Ee, şunu kapatalım bir. Öyle kesebilirsiniz videoları. Delete. Delete be. Hay. Neyse kalsın bunlar işte. Bunların üstünde yapalım hatta. Ya da şöyle edit'ten. Hı. Hayır, tamam. Şimdi e, gene o duyuru videosunu alalım mesela. Belgeler. Camtasia Studio. Hemen şuradan Capture bir ne oldu? Ha, tamam. Ee, şimdi koyalım arkadaşlar. Ee, bu videoyu bazılarınız belki hızlandırmak isteyecek. Belki yavaşlatmak isteyecek. Mesela bir video çektiğiniz tam arkadaşlarınızla böyle vururken e, o anı yavaşlatabilirsiniz. Hemen göstereyim. Ee, arkadaşlar videomuz böyle. Azıcık küçülteyim. Arkadaşlar videomuz böyle mesela. Ee, şu an yapmışım yani videoyu. Ee, ben burasını şöyle hızlandırmak istiyorum. Şöyle sağ tıklayın arkadaşlar. Ee, buradan clip speed var. Clip speed. Ona tıklayın. Buradan e, üç yüz yapabilirsiniz en fazla. Ee, Okey deyin. Gördüğünüz gibi burası hızlandı. Hemen açalım videoyu.
Evet arkadaşlar, oldu gördüğünüz gibi. Ama hızlı hızlı gidiyor. Ee, şimdi yavaşlatalım. Şöyle C T R L Z yapabiliyoruz mu? Evet. Şimdi yavaşlatalım arkadaşlar. Clip speed'den bunu elli yapabilirsiniz. Okey diyelim. Ee, başlatalım. Evet arkadaşlar, bu da oldu. Hemen C T R Z yapalım. Geri alalım. Ee, başka bir şey kalmadı sanırım. More, işte buradan efektler ekleyebilirsiniz. Ee, bakayım. Mesela bu ne? Bir yere tıkladığınızda böyle şey gelecek. Ondan sonra bu ne? Beyaz oluyor. Ha, öyle bir şey oluyor. Sarı yaparsanız belki belli olmaz. Hmm. Şu yaparsanız bence. Rings, Warp, Ripple. Bence Rings yapın yani. Başlatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etrafı öyle sarılı oluyor. Ama ben şimdi hepsini ne yapayım? Boşuna şey yapmayın yani. Mesela add animation ne olduğunu bilmiyorum geri. Hepsini bilmem gerekiyor ama bazılarını bilmiyorum. Ee, buradan record kamera, ee, yani bir kameranız varsa arkadaşlar, ee, buradan da webcam kaydı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim sesim çıkıyor burada. Ee, başka bakalım. Bunları hiç bilmiyorum. Hiç bulaşmayın. Ha, bu ne? Ha bak arkadaşlar, bunu öğrendiğim iyi oldu. Güzel olabilir bu sizin için. Hemen şöyle rengini ıı, siyah yaptım. Mesela yazın ki arkadaşlar beş like devamı yazarsanız böyle çok daha güzel duruyor bence. Yani bu size kalmış ama çok daha güzel duruyor benlik. Tam benlik yani bu. Veya e, altyazı yapıyorsunuz bir şeyin. E, Translate'den bakıp söylediklerimi direkt yazabilirsiniz işte. Güzel olabilir bu. Hemen geri gelelim.
Tamam. Şimdi bakalım quiz quiz ne falan. Alt quiz dediğimde mesela as das das. Buna hiç bulaşmayın. Hiç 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 işiniz olmaz. Olur da benlik olmaz yani. Ee, şuna mesela. He, buradan işte mesela ben sesimi kısık yaptım şu an. Şu an hiç sesim gelmiyordu. Şimdi kısık yapıyorum. Bakın geliyor mu?
Evet arkadaşlar, şu an çok az geliyor kesin.
Şimdi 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 böyle çoğalıyor işte. Buradan sesinizi ayarlayabilirsiniz mikrofon olarak. Ee, başka translate ha, bakmıştık zaten. Hı, arkadaşlar bunun bitişleri de koyabilirsiniz. Mesela bunu başa koydum ben. Bunu da sona koydum. Bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Başı oldu. Sonuna bakalım.
Like atmayı unutmayın. Ee,
Evet arkadaşlar, bu da oldu. Böyle yapabilirsiniz. Ee, Close'u göstermiştim zaten. Bu kadar arkadaşlar. Şu an bayağı bir her şeyi tanıttım. Ha, bir şey kaldı. Ama azıcık daha editlesek mi? What? What the bag? Hiç bilmiyorum vallahi bunları. Bir şey editleyelim. Ne editleyelim? Şu yuvarlak beş like yazısını editleyelim. Şu en köşeye koyuverelim. Tamam. Ee, quizzing bunu geç. Ee, kurso bunu bilmiyorum. Quiz. Neredeydi lan o? Captions. Aynen. Bunu yazalım. beş like. Ee, buradan captions'ı falan bunu uzaltabilirsiniz. Bir de şunu azıcık, şu quiz giderse çok sevineceğim ama gitmiyor. Hide quiz. Hah, tamam. Şuradan neyse, şuradan şöyle bunu da uzaltabiliriz. Hemen başlatalım bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler
Oldu. Ee, hemen kaydetmeyi göstereyim arkadaşlar. Ee, şuradan Produce and Share tıklayın. Ee, böyle bir yer geliyor. Ee, buraya tıklayın arkadaşlar.
Ee, ben her zaman şu H D yedi yüz yirmi p yapıyorum video çekmek için, yani videolar için. Ee, sizin iyi bir bilgisayarınız yap-, varsa bin seksen p H D yapabilirsiniz. Benimki de H D ama olsun. Arkadaşlar çok kötüyse, e, M P dört dört yüz seksen p yapabilirsiniz. H D değil. Veya buradan da ayarlayabilirsiniz. Ama benlik şu. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra ileri deyin. Tabii sizinki Türkçe olmaz belki. Next deyin ya da tıklayın. Hmm, bu ne? Ha, tamam deyin işte. Adını yazın. Ne olsun? Deneme yazın. Ee, son deyin. Böyle yükleyecek. Ee, yüklediğinde de arkadaşlar şuraya gelecek. Şöyle göstereyim. Ee, belgeler deyin. Belgeler. Buradan Camtasia Studio e, buraya gelecektir arkadaşlar. Çektiğiniz video burada olacak. Ee, çektiğiniz videoyu buradan aç açacaksınız. Ondan sonra kayıt ettiğinizde e, renderladığınızda falan buraya gelecek. Şöyle bir şey yok bu arada. Bunu direkt YouTube'a atamazsınız. E, illa render, renderlamanız gerekiyor. Benden bu kadar arkadaşlar. E, bunu da kapatabilirim. Böyle hızlı hızlı dolacak. İptal. Son. Hayır. Evet arkadaşlar bu kadar bugünlük. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz ya arkadaşlar bir de şöyle bende bu oyunlar var. Hangisini çekeyim söylerseniz sevinirim. Veya Steam'dan bir oyun söyleyin. Kaldıracak. Yani şu bilgisayarda kaldıracak bir oyun söylerseniz çekebilirim burada. Bu bilgisayarda kaldıracak bir oyun söyleyin. Paralı, parasız, ücretli, ücretsiz fark etmez. Çekebilirim arkadaşlar. Ee, burada videoyu kesiyorum. Ee, başka programları tanıtmamı istiyorsanız e, beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bu video beş like gelirse başka programı da tanıtacağım. Ve hangi programı tanıtacağımı e, aşağı yorumlara yazınız. Bay bay.